Herkese selam arkadaşlar. Bugün Apple AirPods'un kulaklık temizliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. E, pratik bir yolu var. Bundan bahsedeceğim. Uzun süre kullanımdan sonra e, iç kısmında kulak pislikleri de olabiliyor, tozlar da olabiliyor. Ya da bu kablolu kulaklığı cebinizde taşırken bir süre sonra kirleniyor arkadaşlar ve e, dinlediğiniz müziğin şiddeti kulağınıza az geliyor olabilir. Bu aslında sıklıkla yaşanılan bir problem. E, bundan bahsetmek istiyorum ben de bugün sizlere. E, elimde benim uzun süredir kullandığım bir Apple AirPods var arkadaşlar. Kablolu bir kulaklık bu. Kablolu deyip geçmemek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü orijinal bir Apple AirPods'un fiyatı yüz elli ile yüz seksen lira civarında. Dolayısıyla az bir rakam değil bu. E, kulaklığı kullanmamak yerine, yeni bir kulaklık almak yerine ufak bir müdahale ile kulaklığı eski günkü haline döndürmek mümkün. Bu kulaklıktaki en büyük sıkıntı arkadaşlar, kulaklığın içindeki, yani kulaklık kısmına giren filtrelerin tıkanması, bir süre sonra tıkanıyor olması. Bundan dolayı da ses şiddeti bir süre sonra size cızırtılı geliyor gibi ya da işte çok kısık geliyor gibi gelebilir. Bu çok sık yaşanan bir problem. Ben de bu sıralar aslında bu problemi yaşıyorum ve ben de bununla ilgili bir video çekme gereği hissettim arkadaşlar sizin için. Arkadaşlar kulaklığımın iç kısımlarında tıkanmalar oluştu. Hemen size burada da gösteriyorum. E, net olarak görünebiliyor mu bilmiyorum ama ses acayip kısık geliyor bana. E, ve bu da kulaklığımı aslında değiştirmem için bir neden benim. E, fakat bunun dediğim gibi daha kolay, daha ekonomik bir yolu var. Malzemelerimizi de sayalım arkadaşlar. Çıkarttığım filtreden pislikleri yakmak için bir tane çakmağım var arkadaşlar. Kulaklığım zaten arızalı parçam. Çıkarttığım parçayı elim yanmasın diye e, karga burnuyla tutacağım arkadaşlar. Bir tane ince uçlu cımbızım var ve bir tane de iğnem var arkadaşlar. E, bu malzemelerle siz de kulaklığınızı hızlı bir şekilde temizleyebilirsiniz. Hemen işleme geçelim arkadaşlar. Kulaklığımı alıyorum. Tıkalı olan kulaklığımı alıyorum ve iğnemle e, kulaklığımın yan kısımlarından, yani filtrenin olduğu yan kısımlardan iğne yardımıyla ufak ufak kaydırıyorum arkadaşlar. Yukarı doğru çıkartıyormuş gibi ufak ufak elimle filtreyi kaldırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir süre sonra filtre zaten kendini atıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde şu an attı filtre kendini. Ve sonrasında da cımbızla devam edeceğim. Cımbızla bu üst kısımdaki metal parçayı çıkartıyorum arkadaşlar.
Aslında tıkalı olan kısım bu. Bu elimdeki parça tıkanıyor arkadaşlar. Metal bir parça bu. Bunun delikleri çok ufak olduğu için aslında tıkanma yaşanıyor. Bundan dolayı da ses size çok az geliyor arkadaşlar. Ee, şöyle bir ince nokta var. Bu parçayı çıkarttığınızda altında iki katman daha var arkadaşlar. Bir bant kısmı var. Görebiliyor musunuz? Şu an emin değilim kamera açısından. E, şu bantı, yapıştırıcı olan bantı çıkartmamanız gerekiyor. Ve altında da yine e, bir fit, ek filtresi daha var arkadaşlar. Bu filtre tıkanmıyor zaten. Bu filtreyi çıkartmamanız gerekiyor. Hemen ben o filtrenin kalkan yerini yerine oturtturuyorum arkadaşlar. Ve yine bant kısmını, yapışkan kısmını da yerine oturtturuyorum. Bunları çıkartmamanız gerekiyor. Bantı yerine oturtmak biraz zor. Ee, biraz sabır istiyor arkadaşlar. Ama sonuç güzel olacak. Evet, bantı yerine oturttum arkadaşlar. İçindeki filtresi ve bantı şu an yerinde. Sadece ben tıkalı olan metal parçayı çıkartmış bulundum. Ve şimdi hemen metal parçayı nasıl temizleyeceğimize geçelim. Kulaklığı bırakıyorum. Ve metal benim tıkalı olan parçamı alıyorum arkadaşlar. Elimde şu an parça. Ee, elimde cımbız olduğu için ben cımbızla da ısıtabilirim. Cımbızla ısıtacağım şimdi bu parçayı. Çakmağımla bu parçayı ısıtıyorum arkadaşlar. Bu parçaya çok uzun süre ısı tutarsanız arkadaşlar bu parça kullanılmaz hale de gelebilir. Onun için çok kısa periyotlarla ısıtma işlemini, yakma işlemini, pislikleri yakma işlemini yapabilirsiniz. Parça zaten metal olduğu için biraz dayanıklılığı var. Dolayısıyla çok da hassas olmanıza gerek yok. Korkmanıza da gerek yok. Parçayı ısıttım ve aslında ben şu an bile deliklerin açıldığını, pisliklerin yandığını görebiliyorum. Size de göstermek istiyorum onu. Ee, şu an emin değilim görünüp görünmediğinden ama parçam şu an oldukça temizlendi arkadaşlar. Ve bu temizlenen parçayı tekrar yerine takmam gerekiyor. Bunu takarken de bu parçanın üzerindeki yamulan kısımları temizlemem gerekiyor. Bunu da bir makas yardımıyla ben yapıyorum. Çok küçük bir kesik atmanız gerekiyor.
Sadece yamulan kısımları kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onun haricinde bir kesik atmanıza gerek yok. Sonrasında da yine cımbız yardımıyla e, çıkarttığımız parçayı yerine koyacağız. Çıkarttığım parçanın yamuk kısımlarını aldım. E, net görünebiliyor mu bilmiyorum. Hemen yerine takıyorum. Yerine takarken zaten çıkarttığım parçanın e, oturduğu bir bölme var. Oraya oturması gerekiyor arkadaşlar. Oraya oturuyorsa hiçbir sorun yok. Evet, ben parçayı yerine oturttum arkadaşlar. Çıkarttığım bölmeye parçayı yerleştirdim tekrar. Ve oldukça temiz görünüyor. Biraz parlak görünüyor hatta. Ee, üzerindeki boya yandığı için. Ama en azından çok hijyenik oldu. Gerçekten temiz oldu. Uzun bir süre beni bu kulaklık götürecek. Kulaklığım temizlendi arkadaşlar. Tekrar böyle göstermek istiyorum size. Kulaklığımın durumunu siz de bu şekilde görebiliyorsunuz şu an. Arkadaşlar kulaklığımızın temizliğini bitirdik. Şimdi deneme vakti. Hemen telefonumu alıyorum. Ben Samsung telefon kullanmama rağmen e, bu kulaklıktan çok memnunum. Uzun süredir kullandığım bir kulaklık zaten. Hemen bir müzik açacağım. Evet. Takmadan bile kulaklığımın gerçekten performansının değiştiğini anlayabiliyorum arkadaşlar. Hemen size de muhtemelen ses geliyor şu an. Bangır bangır çalıyor. Cızırtısına bakalım. Cızırtı vesaire herhangi bir şey var mı? Ses yüksekliği net bir şekilde artmış zaten. Bunu anladım. Gerçekten oldukça iyi durumda arkadaşlar. Siz de eğer aynı sorunu yaşıyorsanız mutlaka bu yöntemi deneyin. Mutlaka memnun kalacaksınız. Kulaklığınızı değiştirmenize gerek yok ya da yeniden Apple AirPods almanıza gerek yok arkadaşlar.
Dediğim gibi bunlar internette de baktığınızda göreceksiniz. yüz elli ile yüz seksen lira arasında değişiyor orijinalleri. Çakmalarını aldığınızda da zaten orijinali gibi sizi tatmin edici bir ses vermiyor. Sizi doyuracak bir ses vermiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde bir yöntemle kulaklığınızın ömrünü uzatabilirsiniz arkadaşlar. Kulaklığınızda kopma vesaire olmadığı sürece, e, tıkanma olan, e, sesi az gelen kulaklıklarınızı bu şekilde, e, düzeltebilirsiniz. Tekrar hayata döndürebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Siz de videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.